Elazığ'da İnsan Hak ve Hürriyetleri İnsani Yardım Derneği üyeleri hayırseverlerin katkısıyla kentte kimsesiz, yaşlı ve ihtiyaç sahibi 300 aileye soba ve yakacak desteği sundu. İHH'nın iyilik elçileri kış aylarında kentteki ihtiyaç sahiplerinin evlerini ısıtmak için harekete geçti. Gönüllüler sobası olmayan, bacası tütmeyen ev kalmasın ve minik kalpler üşümesin sloganıyla tespit ettikleri kimsesiz, yaşlı ve ihtiyaç sahibi ailelerin kapısını çalarak hayırseverlerin desteğiyle temin ettikleri soba ve yakacakları ulaştırıyor. Vatandaşların sobasını kuran gönüllülerin desteği yuvaları ısıtıyor.
Cenab-ı Allah en güzel şekilde bütün muhtaç kardeşlerimize, bütün dertli kardeşlerimize, sıkıntısı olan bütün herkese ulaşabilmeyi en güzel şekilde bizlere nasip müyesser eylesin.
İHH'da lise öğrencisi olarak, gönüllü olarak çalışıyorum. İşte bu yardıma ihtiyacı olan ailelere iyilik taşıyoruz, soba dağıtıyoruz. Ben bunları yapmaktan çok mutluyum. Tüm gençlerin de gelip bunu hissetmesi lazım bence. Ben mutluyum bunları yapmaktan.
Derneğin Elazığ Yurtiçi Yardım Birimi sorumlusu Kürşat Kaya, İHH gönüllüleri olarak kış aylarında ihtiyaç sahibi ailelere destek olmak için çalıştıklarını söyledi.
Yaklaşık sahada 40-50 arkadaşımızla birlikte her eve misafir olmaya çalışıp bunların sadece soba ve odun ihtiyacını gidermekten daha öteye geçerek bunların ne gibi ihtiyaçları var, ne gibi desteğe ihtiyaçları var, onlarla sohbet edip mümkünse böyle bir imkanları yoksa evlerinde sobalarına kadar kurarak onların hem maddi hem manevi ihtiyaçlarını gidermeye çalışıyor. Onlara bir sohbet arkadaşı olmaya çalışıyoruz ve onların yalnız olmadıklarını hissettirmeye çalışıyoruz. İHH olarak da böyle bir aracılık görevi olduğunu yürekten insanlarımızın bilmesini isterim.
Vatandaşlar da desteklerinden dolayı İHH üyelerine teşekkür etti.
Mağdur bir durumda olduğum için İHH yetkililerine başvuruda bulundum. Allah razı olsun. Gerekli yardımda da bulundular. Bugün de gelip sobamızı ve odunumuzu getirdiler. Yiyecek yardımında bulundular. Çok teşekkür ederiz kendilerine. Bu soğuk kış günlerinde bizim içimizi ısıttılar. Allah bin defa razı olsun hepsinden.